Selam arkadaşlar. Neler dönüyor?
Hey, beyzbol topu. Sana göre neler döndüğünü tahmin edebilir miyiz? Dönüyoruz tabii ki.
Evet, beyzbol topu, senin gibi hızlı bir topun dönüp durması hiç şaşırtıcı değil.
Ama tabii ki benim dönmemin bir sebebi var. Her zaman oyunda olmalıyım, değil mi?
Haklısın ama biraz yavaşlamak da iyi olabilir. Hadi, biraz gevşeyelim ve oyunun tadını çıkaralım.
Tamam, tamam. Ama şimdiye kadar top yuvarlanmasında senin kadar iyi olmadığını itiraf etmeliyiz beyzbol topu.
İtiraf ediyorum, futbol topu. Senin gibi yuvarlanmak bana çok daha iyi geliyor.
Ama unutmayın, beyzbol topu. Bu oyunun en tepesinde olduğumu söylemek istiyorum. Benimle rekabet edemezsiniz.
Oh, basketbol topu, kendine güvenin harika ama maç sırasında da yüksekliği seversen top sahadan çıkar.
Evet, futbol topu senin için yükseklik o kadar önemli ki sadece kendi sahanıza
Hey, bu kaba oldu. Ben sadece oyunun tadını çıkarıyorum. Dönüşüme bakmayın.
Tabii ki, basketbol topu, senin dönüşlerin her zaman sıkıcı değil, bazen tam anlamıyla döndürücü olabiliyor.
Vurursunuz. Tam anlamıyla. Ama şimdi gerçekten oyun zamanı. Hadi eğlenelim ve en iyi olmaya çalışmayalım. Çünkü zaten en iyiyiz.
Haklısın, en iyiyiz. Hadi oyun başlasın.
Hadi bakalım, basketbol topu. Benim hızımı yakalayabilecek misin?
Tabii ki. Ama senin gibi hızlı olamam. Seni yakalayabilmem için topumu çok hızlı döndürmem gerekecek.
Hey, arkadaşlar, ne oluyor burada? Bu ne kadar hızlı ve dönerek gidiyor.
Oh, sadece basketbol topu ile biraz rekabet ediyoruz. Onun hızına yetişmeye çalışıyorum.
Ah, anladım. Ama bilin ki futbol sahasında hızlı koşu benim işim. Belki de bir gün sizi ikisini de geçebileceğim bir yarışa davet ederim.
Şaka mı yapıyorsun futbol topu? Seni geçmek için önce topu kontrol etmeyi öğrenmen gerekecek.
Evet, belki de birlikte bir yarış düzenlemeliyiz. Kimin en hızlı olduğunu görelim.
Ama futbol topunun bir adımını bile göremezsin beyzbol topu. O saha boyunca hüküm sürer.
Oh, gerçekten mi? O zaman belki de bir futbol maçında karşılaşmalıyız. Bakalım ben mi hüküm sürecek, yoksa siz mi?
Bu çok eğlenceli olabilir. Neyse, oyun zamanı. Hadi başlayalım ve kendi yeteneklerimizi gösterelim.